Gaziantep'te yaşayan vatandaşlara kentin en tehlikeli mahallesi soruldu. Çoğunluk Vatan Mahallesi'ni en tehlikeli mahalle olarak belirtti.
Vatan Mahallesi. Biliyorsun yabancıların en çok geldiği yer. Buraya çok yabancı geliyor. Onlar da biliyorsun bayağı hepsi oraya biriktiler.
Bazı vatandaşlar ise Hacıbaba ve Cinderesi mahallelerini de tehlikeli bulduklarını ifade etti.
Valla Hacıbaba diyorlar la. Ha.
Gaziantep'li vatandaşlara Gaziantep'in en tehlikeli mahallesinin neresi olduğunu sorduk. Bakalım ne cevaplar aldık. Gaziantep'in en tehlikeli mahallesi sizce neresidir?
Vatan Mahallesi.
Bence Vatan. Gitmeniz lazım. Vallahi ben orada oturuyorum zaten.
Ben bildiğim Vatan Mahallesi var. Başka bildiğim yok.
Sizce Gaziantep'in en tehlikeli mahallesi neresidir?
Antep'in en tehlikeli kırsal mahalleler, Hacıbaba, Vatan, oralar yani.
Peki sizce niye? Niye oralar tehlikeli?
Eğitim seviyesi düşük. En başta bu geliyor. Maddiyat olarak maddi durumlar daha kötü olan insanlar oturuyor o tarafta. O şekilde.
Vatan Mahallesi.
Eskiden Vatan Mahallesi olarak geçerdi. Oralarda olaylar çok çıkıyordu orada. Şu anda bilmiyorum.
Vatan. <laughs> Neden? Bilmem. <laughs> Öyle. Gaziantep'in en tehlikeli mahallesi neresidir?
Vatan Mahallesi. Doğuda gelen ne kadar şey varsa onlar da.
Vatan Mahallesi.
Bence Hacı Baba'dır.
Hacı Baba.
Gaziantep'in sizce en tehlikeli mahallesi neresidir?
Vatan Mahallesi.
En tehlikeli mahallesi Vatan Mahallesi.
Sizce Gaziantep'in en tehlikeli mahallesi neresidir?
Karayılan Mahallesi.
Gaziantep'in sizce en tehlikeli mahallesi neresidir?
Bence Antep'te hiç tehlikeli mahalle yok. Hepsi aynıdır yani. Antep'in her tarafını gezebilirsin rahatlıkla. Ama işte yani gezmeye bağlı. Kime göre tehlikeli, neye göre tehlikeli olduğuna bağlı.